Tetiklenmek mi yoksa içinin aynasını görmek mi? Birinin söylediği bir söz, bir bakış, sessiz bir davranış seni tetikliyor mu? Sen herhangi birinin herhangi bir davranışından veya herhangi bir şeyden tetikleniyorsan, beni neden böyle hissettirdi diye sor. Bir terapistten duymanı istediğim bazı şeyler var. Aslında tetiklendiğin o şey dışarıda değil, senin içinde. Sen de benim gibi şu soruyu sor kendine. Bu konu, bu olay, bu bakış bende neyi aynalıyor? Çünkü içeride ne varsa dışarıda da o vardır. Dış dünya sadece senin aynan. Ve sen de o aynada korkularını, bastırdıklarını izlersin. Her tetiklendiğinde bu bende neyi aynalıyor diye sorarsan bu sana iyileşmenin kapılarını açar. E, bu videodan sonra artık kendini suçlamak yerine bu konu, bu kişi bende neyi aynalıyor diye sorarak kendini şifalandırabilirsin. Aslında bu tetiklenmeler, bu yaşadıkların sana bilinçaltını temizlemen hakkında yol gösterecek. Eğer sen de bilinçaltını pozitif yönde dönüştürmek istiyorsan profilimdeki linkten bana ulaşabilirsin. Online terapide görüşmek üzere.